Herkese selamünaleyküm, merhabalar. Efendim e, bazen şöyle deniyor. Kur'an-ı Kerim'de kar yok, penguen yok, e, dinozor geçmiyor vesaire, evrensel değil falan filan ya da bilinmiyor. Bilmiyor, onun için yazmıyorlar gibi laflar geçiyor. Birincisi, şu an mesela Avrupa Evrensel Hakları Beyannamesi'nde de e, dinozor geçmiyor, fil geçmiyor, aslan geçmiyor ya da ben geçmiyorum, İstanbul geçmiyor, Kadıköy geçmiyor. Bu onun evrensel olmadığı anlamına mı gelir? Elbette hayır. Onun harici e, yok bilinmiyordu, yok Arabistan'da sadece onlar vardı, onlar yazıldı gibi şeyler söyleniyor. Şöyle söyleyeyim o zaman, mesela Hazreti Hamza aslan avcısıdır. Yani aslan kelimesi Kur'an-ı Kerim'de geçiyor mu? Geçmiyor. Ama aslan avcısı biliniyor ama yazılmamış. Ya da e, çölde tilki ya da yılan var mı? Akrep var mı? Var. Hatta ayakkabını ters çevirip e, çıkarıp ters çevirmek de sünnettir. Yani akrep ya da başka şeyler gibi. Bunlar Kur'an-ı Kerim'de geçiyor mu? Geçmiyor. Şimdi kalkıp da ya sadece oradakiler Kur'an-ı Kerim'e yazılmış, o, o diğer yerlerdeki yazılmamış gibi tarz şeyler e, yanlış bilgi. Çünkü orada dediğim gibi aslandır, akreptir, yılandır, tilkidir vesaire olan e, hayvanlar da Kur'an-ı Kerim'de geçmez. Onun harici şöyle bir şey var. Mesela hüdhüd kuşu var. Hüdhüd kuşu Arabistan'da yaşayan e, bir kuş değil. Avrupa'da, Asya'da, Afrika bölgelerinde yaşayan bir kuş. Ama Kur'an-ı Kerim'de geçiyor mu? Geçiyor. Değil mi? Yani sadece orada bilinenler yazılıyor, bilinmeyenler yazılmıyor tarzı şeyler yanlış. Hatta e, mesela peygamber hadislerinde e, orada bulunmayan ya da yetişmeyen bazı şeyler vardır ya da bazı hava olayları vardır. Mesela doludan kardan mesela bazı şeylerden bahsedilir gibi. Yani bunlara hemen sosyal medyada söylenen şeylere inan.